Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ay zırhının altıncı parçasının sürpriz kutusunun yerini gösteriyorum. Hazırsanız başlayalım. Şimdi gidelim oraya. İşte yerine. Evet, geldik. Şimdi şuradaki mağaraya gideceğiz arkadaşlar. Şurada mağara. Hadi girelim. Hoppa. Evet. Şimdi şuradaki suyun, patlayan suyun içine girin. Evet. Sürpriz kutumuz burada gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar alalım. Ama bazılarının süpürgesi, uçağı vesaire şeyleri yok. Ve ben de bu yüzden işte mesela şu süpürgesi falan, süpürgesi, uçağı falan olmayanlar için ben onlara öbür içecekle göstereceğim. Hadi o öbür içeceği almaya gidelim. Hapsleri paraya. Ne olacak değil mi? Sizden mi değerli? Gelin gidelim. Evet, geldik arkadaşlar. Şimdi alalım. Ve bunu çantamıza koyalım. Ve yine gidelim oraya. Evet, geldik. Şimdi gelin o olduğu sürpriz kutunun olduğu yere gidelim şimdi. Evet, burada yine. Şimdi gördüğünüz gibi kutudan aldık. Ve içteki çantamızdan işte şimdi kutuyu alırız. üç, iki, bir. Gördüğünüz gibi çok güzel. Hemen size zırhın parçalarını birleştirip göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi ev böyle. Çok güzel bence. Evet, bakın özelliğini göstereceğim şimdi. Bakın şöyle. Gördüğünüz gibi yüksek zıplıyor ve geçiş yaptım. Evet, ben de kendim yaptım böyle. Şapkasız da özelliğini kullanabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar, benim bugünkü videom bu kadardı. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.